Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık keki ve harika kremasıyla nefis bir pasta hazırladım. Hem çok kolay hem de çok bereketli bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifin ayrıntılarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifim için 38'e 25 santim çapında dikdörtgen kelepçeli kalıp kullanıyorum. Kalıbın alt tabanına fırın kağıdını koyduktan sonra kalıbı sıkıştırıyorum. Daha sonra kalıbımızın kenarlarını tereyağı ile yağlıyoruz. Böylelikle kekimiz kalıba yapışmamış olacak. Fırça yardımıyla kenarlarını güzelce yağlıyorum. Bir diğer taraftan fırınımı 180 derece alt üst ayarı açtım. Kekimi hazırladıktan sonra hemen sıcak fırına koyacağım. Yağladığım kalıbımı şimdi kenara alıyorum. Hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Tüm malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. Çırpma kabına ilk olarak 4 adet yumurtayı koyuyorum. Sonrasında içerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Şimdi yumurta ve şekeri krema kıvamına gelinceye kadar mikserin yüksek devrinde yaklaşık 3 dakika boyunca çırpıyorum. Kekimizin kabarık ve yumuşak olması için yumurta ve şekerin güzelce çırpılması oldukça önemli. Ve tabii ki kullandığımız malzemelerin oda sıcaklığında olması da çok önemli. Lütfen bu detaylara dikkat edelim. Kekimizi hazırladıktan sonra kremamızı yapmaya başlayacağız. Yumurta ve şekeri çırptıkça gördüğünüz gibi rengi açılıyor ve kıvamı krema kıvamına geliyor. Tabii kekin yumuşak ve kabarık olması için yumurta ve şekerin güzelce çırpıldıktan sonra söndürülmemesi gerekiyor. Onları da yeri geldikçe videomda sizler için paylaşacağım. Mikserin yüksek devrinde yaklaşık 3 dakika boyunca çırptıktan sonra ilk olarak sıvı malzemelerimizi ekliyoruz. Bunun için 1 çay bardağı sıvı yağını içerisine ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ekliyorum. Sıvı malzemelerimizi ekledikten sonra mikseri çok fazla kullanmıyoruz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kuru malzemelerimi eleyerek ekleyeceğim. Tabii kuru malzemelerimizi ekledikten sonra da mikserimizi çok fazla kullanmıyoruz. Aksi halde yumurta söneceği için kekimiz kabarmaz. İlk olarak 2 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum.
Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Her ikisini de kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 1 paket vanilya ekliyorum. Daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeye devam ediyoruz. Tarifim için toplamda 1,5 su bardağı un kullandım. Lütfen sizler ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırladığımız kek harcının kıvamı normal kek harçlarından biraz daha cıvık olacak. Böylelikle pandispanya dokusunda yumuşacık bir kek elde etmiş olacağız. İlk olarak mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra çok fazla çalıştırmamak kaydıyla kek harcımı karıştırıyorum. Kek harcını yeteri kadar karıştırdım. Şimdi mikser uçlarını içerisinden çıkartıyorum ve bu aşamadan sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte yazacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Çırpma kabının kenarlarını spatula ile güzelce sıyırarak karıştırmaya devam ediyorum. Aşağıdan yukarı olacak şekilde karıştırıyoruz. Böylelikle yumurtaları söndürmemiş oluyoruz. Hazırladığımız kek harcı oldukça akışkan, gördüğünüz gibi istediğimiz kıvam tam olarak budur. Şimdi yağladığımız kalıba hazırladığımız kek harcının tamamını döküyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben tarifim için kelepçeli kalıp kullandım. İsterseniz borcamda da pastanızı yapabilirsiniz. Kek harcının ne kadar akışkan olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Spatula yardımıyla çırpma kabını iyice sıyırıyorum. Böylelikle hiçbir malzememizi israf etmemiş oluyoruz.
Harcın tamamını kalıba koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi birkaç kez sallıyorum. Böylelikle her yeri eşit olmuş oluyor. Hazırladığım keki önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Pişme süresi oldukça kısa. 20 dakikanın sonunda pişen kekimi fırından çıkartıyorum. Kekin pişip pişmediğini kürdan testiyle anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa kekiniz pişti demektir. Kekimiz kenarda soğurken biz de üzerine dökeceğimiz kremamızı hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir tencereye 1 litre sütü alıyorum. Tencerenin altını henüz açmıyoruz. Tüm malzemeleri ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra açacağız ve pişireceğiz. 4 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum. Kaşıklar dolu dolu olacak. Çırpıcı yardımıyla ilk olarak güzelce çırpıyorum. Pütürsüz bir kıvam elde ettikten sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Yeteri kadar karıştırdım. Bir adet yumurta sarısı ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı toz şekeri de ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yine tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Şimdi çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırdıktan sonra tencerenin altını açarak kısık ateşte kremamı pişirmeye başlıyorum. Sizlere de tavsiyem lütfen kremayı pişirirken çırpıcı kullanın. Tahta kaşık veya spatula kaşık kullanmanız halinde içerisinde topaklanmalar olacaktır. Kremamız piştikten sonra kenara alacağız ve soğuttuktan sonra içerisine labne ekleyeceğiz. Tencerenin başından ayrılmadan sürekli çırpıcı ile karıştırarak kremamızı pişirdik. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayınca yaklaşık 1 dakika daha pişiriyoruz. Kaynayan kremanın içerisine son olarak bir paket vanilya ekliyorum. Ve çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum. Pişen kremayı kenara alıyorum ve soğumasını bekliyorum. Soğuma esnasında yine arada bir karıştırıyoruz. Soğuyan kremayı ayrı bir kaseye aldıktan sonra içerisine bir paket labne ekliyorum. Labneyi ekledikten sonra mikserimizle güzelce çırpıyoruz ve pütürsüz bir kıvam elde ediyoruz. Şu an sert olan kremamız birazdan ipeksi bir kıvama gelecek ve istediğimiz kıvama ulaşacağız.
Mikserimizle yaklaşık 3-4 dakika çırpıyoruz. Şimdi mikseri durduruyorum ve spatula ile kenarlarını güzelce sıyırıyorum. Bu yaptığımız işlem oldukça önemli. Lütfen atlamayalım. Böylelikle içerisinde hiçbir kuru yer kalmayacak ve homojen güzel bir karışım elde edeceğiz. Kenarlarını ve altını güzelce sıyırdıktan sonra spatulayı kenara alıyorum ve mikserle karıştırmaya devam ediyorum. Oldukça akışkan, çok güzel bir kıvam elde ettik. Yeteri kadar çırptıktan sonra mikseri içerisinden çıkartıyorum. Kekimiz de kremamız da soğuk olacak. Gördüğünüz gibi kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Soğuduktan sonra kıvamı çok daha güzel olacak. Şimdi soğuyan kekin üzerine hazırladığımız kremamızı döküyoruz. Pastamızı bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatarak bir gün boyunca buzdolabında bekleteceğiz. Birinci günün sonunda üzerini süsleyerek servis edeceğiz. Hazırladığımız kremanın tam kıvamını ve lezzetini alabilmesi için ve lezzetlerin tam anlamıyla bütünleşmesi için bir gün boyunca dinlendirmek oldukça önemli. Spatula ile üzerini güzelce düzeltiyorum ve eşitliyorum. Ben kullandığım kalıbın kapağını kapatıyorum. Sizler streç film ile kapatabilirsiniz. Kapağın kenarlarını da güzelce sıkıştırdıktan sonra hazırladığım pastayı buzdolabına kaldırıyorum ve bir gün boyunca bekletiyorum. Ertesi gün olduğunda pastamızın üzerini süslemek için çikolatalarımızı hazırlıyoruz. Bunun için 100 gram bitter çikolata ve 100 gram sütlü çikolata kullanıyorum. Sizler damak zevkinize göre dilerseniz sadece sütlü veya sadece bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Yalnız kullandığımız çikolataların buzdolabından çıkmış olması gerekiyor ve sert olması gerekiyor. Böylelikle rondodan geçirdiğimizde istediğimiz kıvama ulaşacağız ve erime olmadan tane tane olacak. Çok fazla un ufak olmayacak şekilde çikolatayı rondodan geçiriyorum. Rondodan geçirdiğim çikolatayı ayrı bir kaseye alıyorum.
Şimdi dolapta dinlenen pastamızı tezgahımıza alıyoruz. Şimdi rondodan geçirdiğimiz çikolata parçalarını pastamızın üzerine yayıyoruz. Şunu da hemen belirtmek istiyorum. Ben pastam için çikolata kullandım ama alternatif olarak fındık, fıstık veya granül çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolatanın tamamını pastanın üzerine koyduktan sonra kalıbı çıkartıyorum. Daha sonra pastamızı dilimleyerek servis için hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit bir tarif, üstelik çok da lezzetli. Kalabalık misafirlerinizde ve çay saatlerinizde bu güzel tarifi yapabilirsiniz. Kekinin yumuşaklığını ve kremanın dokusuna eminim sizler de bayılacaksınız. Bol dilimli nefis pastamız artık servis için hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bu pastanın kekini pandispanya olarak da kullanabilirsiniz. Dokusu gerçekten yumuşacık ve çok güzel oldu. Pastamı hemen servis tabağına alarak sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Sizlere de tavsiyem bu güzel pasta tarifimi en kısa zamanda deneyin. İnanıyorum ki sizlerin de gözdesi olacak bir tarif. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bir güzel tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.